Yengeciğim. Yengeciğim.
Biz beş kardeş.
Yengeciğim.
Gerçi 3-4 hep oldu. Orada Üç Ayşe'nin. Diğeri de üç tane. Bunların ikisi tembeldi, yapmıyor.
Evet.
Evet.
Kim?
İkisi. Tembel.
Kim? Ben.
Sen de sen.
Ne yönden?
Ben yapamam.
Ben ailemde de, bana bak, ben ailemde rekoru kırmış kadın.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bizde rekor değil.
Evet, bir konuşma.
Evet, Büşra konuşun.
Ama benim Türkçem öyle güzel değil. Benimki daha çok güzel. Merhabalar, hoş geldiniz bizim bayram programımıza. Bugün ayın 21'i April 2023 ve ailecek akşam yemeğine toplandık. Babam sağ olsun çok güzel videolar çekiyor. Bunlar hatıra olarak YouTube'da saklanacak ve biz her zaman bunları geri dönüp bakabileceğiz. Merhaba.
Bir de sizden alalım bayram mesajıyla Hanım.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Haber.
<laughs> Haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün bayram ve tarihimiz 21 April 2023.
Nisan, evet.
Nisan 2023 ve bugün Ramazan Bayramı. Çok mutluyuz çünkü 30 gün bunu bekledik ve çok güzel bir kutlama yapıyoruz elhamdülillah. Herkes burada bulunmakta. Teşekkürler.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Bizim ailemiz en güzel aile.
Bizim aile en güzel aile.
İzzet amca onu kendine çevirip söyleyeceğim.
Ve bu tür toplantıları
Şimdi Eda'nın sırası baba.
Men I har sagt, hvad jeg skulle sige jo. Ramazan bayramınız kutlu olsun. İçten, hvordan siger man?
Ne varsa.
İçten diliyorum.
Canlı olacak, canlı.
Artık yakında yakında Türkçe dersleri vereceğiz.
Bunu kim verecek fakat?
İzzet Demirhan verecek.
Ama fakat.
Mesajlarınız için teşekkürler.
Bitmedik ama İzzet Bey.
Öyle mi?
Evet.
Buyurun. Dinliyoruz.
Şu an Danmarks Farver'da Befin <laughs> yapıyoruz.
Bulunuyoruz.
Bulunuyoruz. Rødovre'de.
Rödövre.
Ve burası bizim neyse.
Evet.
Evet. İzzet Bey, emeklerinize sağlık. Videoları çekmeseniz 10 sene sonra biz nasıl izleyeceğiz bunları?
Siz olmasanız ne yapacaktık?
Torunlarımıza neyi izleteceğiz biz?
Biz ne diyeceğiz?
Çoluk çocuğumuza, torunlarımıza, değil mi? Teşekkür ediyoruz İzzet Bey.
Gerek yok daha. Bu kadar yeter.
Ben aslında bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Belki 20 sene sonra böyle bir şey gelenek, tradisyon yapmayacak bizim çocuklar. Yani olabilir.
Biz yapacağız.
Çünkü 20 sene sonra biz kaç yaşındayız?
Ben 50 yaşına giriyor olacağım.
Cumay.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Modern.
Şöyle biraz kısaltayım. Şöyle alayım. Biz buraya geldiğimizde böyle bayramlaşma olayı yoktu. Bu bayramlaşmayı damatlar başlattı. Yani bizler başlattık.
Allah Allah. Yani sen, sen, sen.
Bana hiç öyle gelmiyor, neyse.
Ben, bacanak, işte damatlar başlattı. Damatlardan önce böyle bir bayramlaşma olayı yoktu. Çünkü sadece aile arasında anne, baba, 5 tane çocuk.
İlginç. Yani onlar bayramlaşmıyor muydu?
Kendi aralarında böyle topluca bir araya toplanacak hani grup yoktu, insan yoktu. Şu anda torun torun var.
Ben sizi çekeyim, siz anlatın.
Ama ben bir şey söylemek istiyorum aslında. Aklıma bir şey geldi. Biraz duygulandım.
Gelin gel gel.
Biraz duygulandım şimdi.
Neden?
Çünkü aklıma rahmetli dedem ve nenem geldi. Onlar da normalde bizim bayramlarda bulunuyordu. Ve belki de böyle 8-10 senedir dedemiz ve anneannemiz yok. Ve biz bunu tabii ki alıştık ama toprakları bol olsun inşallah.
Amin. Şimdi biz çalıştığımız dönemlerde böyle toplanamazdık.
Amin.
Annene derdim ki, hatun, bütün kardeşlerine söyle, her bayramda birinci günü mutlaka dedenin evinde bir araya gelelim diye.
Sen mi dedin bunu?
Evet. Ve her bayramda dedenin evinde gelirdik. Başladık, büyüdük, çoğaldık, evlere sığmadık.
Anne. Anne İzzet amca bir şey anlatıyor bir gel.
Dışarı taştık.
Gel.
Bunları sonra, hayır, bunları zamanla dinleyebilirsiniz.
Şimdi baba doğruluk zamanı. İzzet amca diyor ki, bayramlaşma geleneğini bacanaklar getirdi.
Şimdi damatlar başlattı.
Damat kim burada?
Bizler.
Evet, yani onlar bacanaklar.
Ha. He. Şimdi bakın şimdi.
Alaka yok. Yok.
<laughs> Neyse.
Alakası yok.
Evet. Biz babamla görüştük, anlaştık. Bu geleneksel bayram şeyi damatlardan çıkmamış.
Evet.
Böyle bir babam bir hatırlaması lazım.
Ay gülmek. <laughs> Gülmekten başım ağrıdı kızım.
Yanlış hatırladı, doğru.
<laughs>
İyi tamam, tansiyon düştü. Neyse.
Tamam, evet. Hangi geleneklerini daha yani böyle Danimarka'ya getirdiniz siz bacanaklar?
Şimdi şöyle yok. Şimdi biz buraya geldiğimiz zaman sene 84 böyle bayramlaşma günleri yoktu. Sadece kendi aralarında 3-5 kişiydi. Kalabalık da değildi. Bugün taştık, dışarı taştık. Kalabalık 30-40 kişi oldu. Ailemiz büyüdü.
50 kişi oldu.
Ya ailemiz büyüdü. Bak evlere sığmıyoruz, salonlar tutuyoruz.
Gerçekten öyle. Evet.
Yani bunu bizden sonra nesillerine devam ettirmesi gerekiyor.
Evet.
Bunu da bir dernek faaliyeti adı altında olursa daha güzel olur.
Katılıyorum.
Katılıyoruz.
Katılıyoruz.
Oyumuz sana İzzet Başkan.
Teşekkürler.
Bir alkış alalım.
iPhone aranıyor.
İzzet abi filmleri çekiyorsun. Biz hiç göremiyoruz. Nasıl oluyor bu işler?
Neden göremiyorsunuz?
Biz göremiyoruz. Hangi kanaldasınız? Hangi kanal?
Çünkü kanala şifre uyguluyorum onun için.
Evet, şifrenizi alalım.
Tamam.
İzzet Bey'in şifresi. Evet.
Yani
Çekiyor böyle film yapıyor. Biz göremiyoruz o filmleri.
Det var alt muligt, ikke? Så du ved, jeg kunne ligesom mærke, hvor meget, du ved, det hjælper mig. At hun har, men det har jeg altid haft. Også når jeg har